Engelsiz Eğitim, Erzurum Teknik Üniversitesi. Üniversiteler araştırmanın, bilimin, teknolojinin filizlendiği ve geliştiği yerlerdir. Erzurum Teknik Üniversitesi Engelli Öğrenci Birimi, üniversitemizde öğrenim gören özel gereksinimli öğrencilerimizin akademik, sosyal ve kültürel tüm olanaklardan eşit fırsatlarda faydalanabilmeleri amacıyla kurulmuştur. Erzurum Teknik Üniversitesi on yıllık geçmişine rağmen yerleşke sınırları içerisinde özel gereksinimli öğrencilerimizin eğitime tam etkin ve eşit katılımını sağlamak amacıyla çok önemli çalışmalara imza atmıştır. Üniversitemizde erişim standartları göz önünde bulundurularak fiziki mekan düzenlemeleri hayata geçirilmektedir. YÖK tarafından her yıl düzenlenen Engelsiz Üniversite Ödülleri kapsamında Erzurum Teknik Üniversitesi mekanda erişilebilirlik kategorisinde iki bin yirmi bir yılında beş, iki bin yirmi iki yılında dört bayrak alarak adını ödül alan üniversiteler arasına yazdırdı. Öğrencilerimizin yaşadıkları sorunların çözümü için tüm akademik birimlerimizde özel gereksinimli öğrenci danışmanları görevlendirilmiştir. Bilimsel düşünceye engel tanımayan tüm öğrencilerimizi üniversitemize bekliyoruz. Engelsiz Hayat, Engelsiz Üniversite, Erzurum Teknik Üniversitesi.